Merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle bir şey bakalım. Evet arkadaşlar. Dünyaca ünlü Agario. Ay Eren yürü git başımdan. Hadi Eren bir şey. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Eren kaçırmış Eren'den. Hayvan yiyecek arkadaşlar. Arkadaşlar ilk oynadığım için özür dilerim. Hiç bilmiyorum oyunu. Kaçtan kaç kaç. Agar Bey 1. Agar Bey yürü git. Oo, orada dünyaca yem vardı. Metfet, Fari. Hemen yürü yürü yürü. Orada dünyaca yem vardı. Ve kaçalım arkadaşlar. Şey dikene girelim. Hadi gel. Gel istiyorsan gel. Seni ben bir şişleyeyim. Evet arkadaşlar. Kaçtı bizden koptu. Gel şu an şuraya sen gel. Sen şöyle speed olarak giyin. Yürü lan. Gel ama. Evet arkadaşlar. Kaçıyor bir tane de speed attım ha. Bakalım döverim sana. Yürü git. Şuraya çek. Her neyse arkadaşlar. Şu an çok küçüğüz arkadaşlar. Anlatamam size. O yüzden biraz büyüyelim değil mi? Oo, şu an puanımız 580. 600'lere geldik arkadaşlar. Şu anda çok iyiyiz. Dikene gelsek ölürüz. Evet arkadaşlar, şey yapmıştık. Ama gerçekten öyle bir şey oldu. Aa, minnacık top. Ay, top yazıyor orada sanki. Agarla yazıyor. Gel. Arkadaşlar bunun için bir speed atmak istemiyordum ama ne yapalım. Yavrucak. Ölsün minnacık bir şey zaten. Evet arkadaşlar, ta sıraya öyle giremedik ama olsun. Şu an puanımız bayağı iyi. Oh, agarla agarla kaç kaç kaç. Puan çok iyi. Çabuk birleş. Evet arkadaşlar hemen kaçalım. Puan iyi, bir speed atsa ölebiliriz. O yüzden kaçalım. Bir speed atsam o gelecek. O beni yiyecek. O ölecek ama öyle bir şey olmadı. Evet arkadaşlar, 11. Karabağ kaçıncı geliyor? A, B adı var. Yani çok güzel arkadaşlar öldürmek. Ya çünkü öldüremeyiz. Hani görüyorsunuz arkadaşlar. Tabi biz o kadar büyük değiliz. Sıralamaya geçmedik. Geçelim öyle yiyeceğiz. Oh, of. Evet arkadaşlar, bunların hepsi benim. Hadi Allah. O arkadaşlar 9. olduk. Evet arkadaşlar, muhteşem bir şeyiz. 9. olduk. Bu adam tövbe.
Olamaz arkadaşlar. Adam bize speed bastı ve öldük. Arkadaşlar. Olamaz. Orada büyüyecektik arkadaşlar. Olamaz arkadaşlar. Çok üzüldüm ama ne yapalım. Arkadaşlar son elimiz bu. O kadar büyümüştük be abi. Öf ya. 9. olmuştuk arkadaşlar. Şöyle biraz büyüyelim bence. Evet, of abi çok kötü ya. Sen yedin değil mi beni? Şerefsiz köpek, sen yedin beni. Gel lan buraya eşoğlu eşek. Evet arkadaşlar yine büyümeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar bu arada bu son elimiz. Bir kere daha ölürsek, birinci olamadan ölürsek yapacak bir şeyimiz yok. Aa 13. olduk bile arkadaşlar. Demek ki şu an çok kişi yok. O adam galiba Wolf oynuyor. Arkadaşlar ben de Wolf Team oynuyorum. Bilirsiniz. Çektim hatta video. Ne videosu derseniz arkadaşlar. Wolf Team yeni çar kurunca, yani yeni çar arkadaşlar hepiniz biliyorsunuzdur o Wolf Team'i. Yeni çar kurunca neler çıktığı, neler çıkıyor. Gel. Abi ne olur gel. Yok gelme amına gel. Allah. Gel. Arkadaşlar dev gibi bir şey var. Gel gel. Hepiniz gelin lan. Hatırınız kim? Yok. Abi speed attı. Arkadaşlar salak bu adam. Zor kurtuldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hadi. Hadi arkadaşlar o benim elimden gidemez. Evet arkadaşlar. Bugün de videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.